Merhaba sevgili değerli kova burçları. Efendim yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili değerli kovalar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişiden mesaj diyeceğiz efendim. Ee, ama bu daha çok konuşturma açılımı olacak. Ee, karşı tarafı konuşturacağız. Ee, onunla ilgili Ee, anlık enerjilerine de bakacağız. Ortak enerjilerden başlayacağız. Sonra da mesajlarımıza geçeceğiz sevgili kovalar. Efendim bunun için e, odaklanmanızı istiyorum. Derin derin nefesler alın. E, enerjinizi en güzel şekilde gönderin. En net cevapları alabilmemiz için. Çünkü tarot enerjiyle çalışır. E, sevgili dostlar, enerjinizi ne kadar güzel bana en derin şekilde gönderirseniz en güzel, en derin şekilde de mesajı almış olursunuz sevgili değerli kovalar. Evet, hadi bakalım abonelerime ve abone olacak olan bütün canlarıma niyetle ortak enerjilerden başlayalım. Tam da şu anda an itibariyle birbirinize karşı olan e, enerjileriniz ne yönde bir bakalım. Zamansız zamana açılımdır bu açılım sevgili dostlar. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyorum ve ilk kartımı alıyorum. Ortak enerjiler sevgili dostlar. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, ortak enerjileri aldık. İzninizle bir yudum çay alacağım. Evet. Ortak enerjiler şu yönde geldi arkadaşlar. Bu ilişkiye üçüncü kişiler dahil olmuş olabilir. Ee, bu üçüncü kişiler bazen iki taraf da evli olabiliyor. Bazen bir taraf evli olabiliyor. Ee, bazen üçüncü kişiler e, tercih edilmiş ol- olabiliyor. Bu üçüncü kişiler bazen evlat, bazen e, aile, anne, baba, kardeş gibi e, dost durumları da bize verebiliyor. E, bu ilişkide kesinlikle üçüncü kişi e, söz konusu ve bu üçüncü kişiler yüzünden bu ilişkide çok fazla acılar çekilmiş. Bu ilişkide çok çok fazla gözyaşı dökülmüş e, olarak geldi. E, demek ki e, alanda e, bu yöndeki enerjiler daha yüksek sevgili dostlar. Kolektif bir açılım olduğu için alandaki en yüksek enerjiyi bu şekilde, e, en yüksek enerji ne şekildeyse açılım o şekilde geliyor.
Evet, çok can yanmış, çok kalpler kırılmış, işte dedikodulara maruz kalınmış olabilir. Burada bir iftira da söz konusu olabilir. Sevgili dostlar, sihir söz konusu olmuş olabilir. Ee, dediğim gibi çok e, kötü, yani kötü kelimesini de kullanmak istemiyorum ama can yakıcı, gerçekten e, çok derin yaralar e, açıldığı bir e, ilişki olmuş bu ilişkide. E, ya da e, hala bu devam ediyor. Çünkü çok eskiden de yaşamış olsanız fark etmez. Şu anda yaşamış olsanız da fark etmez. <clears throat> Çok özür diliyorum. Hala enerjileri taze, hala canınızın yandığını, hala acılarınızı unutamadığınızı da gösterir. Ee, iki taraf için bu böyle e, dedi kartlar bize. Ve hmm, şunu da söylemek istiyorum. Ee, nasıl söyleyeyim? Şöyle söyleyeyim. Evet, çok fazla e, acılar çekilmiş. Buraları iyileştirmek isteyen bir tarafınız da var. İki tarafında. E, artık birbirinizi e, iyileştirmek, birbirinizi şifalandırmak istiyorsunuz. E, gerçekten e, bu ilişkiyi refaha kavuşturmak istiyorsunuz. E, bir tarafınız iyileştirmek istiyor bu ilişkiyi. Ortak enerjilerde de bu var. Konuşmak, görüşmek, düzeltmek istediğiniz durumlar olduğunda görüyorum burada sevgili kovalar. Fakat e, iki tarafta e, efendim bir kısmınız için şu olabilir. E, iki tarafta çok akıllı, çok kurnaz e, olabilir. E, güven problemi yaşıyor olabilirsiniz hala. E, bunu yaparsak şu olabilir. E, evet ben bunu yapmak istiyorum ama güvenebilecek miyim? Bana yine yalan söylüyor mu, söylemeyecek mi? Emin olamayabilirsiniz. Bir kısmınız için bu böyle. Diğer kısmınız için de evet ben iyileştirmek istiyorum. Ee, kesinlikle e, biz iyileştirmek istiyoruz. Evet bu enerjilerdeyiz. E, ama bunu yaparken e, dürüstçe değil, direkt net olarak değil de e, pembe küçük yalanlarla işte belki e, birbirinizden şu anda emin e, değil bir kısmınız. E, yoklamak adına e, işte karşı tarafa bir zarf atmak deriz ya hani böyle. E, bu tarz bir şeyler düşünecek olabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapacak olabilir bir kısmınız için de e, böyle olabilir sevgili kovalar. Evet efendim, ortak enerjiler bu yönde geldi.
Peki aklınızdaki kişinin tam da şu anda gündeminde neler var? Ee, bir bakalım neler yaşıyor. Ortak enerjiler bu yöndeydi. Şimdi günceline geçelim. Bakalım neler yaşıyorsun? Tam da şu anda an itibariyle neler yapıyorsun? Soralım. Aklınızdaki kişiye sevgili kovalar. Hadi bakalım. Kartlarımızı güzelce kıralım. Tabii ki de elbette ki bu çok önemli. Bismillah diyelim. Evet, tam da şu anda neler yaşıyorsun diyelim. Bu aklınızdaki kişiye bakalım. Hmm. Evet. Bakın, e, bu aklınızdaki kişi çok çok fazla sorumluluk sahibi olabilir. E, gündeminde bu var. E, başkalarının da sorumluluğunu üstlenen bir kişilik bu kişilik aynı zamanda. Yani kendi sorumlulukları var. Evet, varsa ailesi, çoluğu, çocuğu, e, kardeşi, e, bunların sorumlulukları var. İşte ev geçindirmek olabilir, işte düzen kurmak olabilir, düzeniyle alakalı. Ama başkalarının da sorumluluğunu üstlenen bir kişilik. Yani örnek vermek gerekirse işte kuzenin sorumluluğunu da alıyordur. Misal veriyorum. Ee, ne bileyim yeğenin sorumluluğunu da alıyordur. Arkadaşının da sorumluluğunu alıyordur gibi gibi efendim. Ee, böyle olabilir. Ee, bir kısmınız içinde bu kişi çok çok fazla şu anda yorgun olabilir. Yaşadığı durumlarda, yaşadığı hayatıyla alakalı artık yorulduğundan bahsediyor bize. Neden yoruldu? Çünkü karma yaşıyor sürekli. Aynı şeyleri yaşıyor ve fark edemiyor. Çünkü e, asa onlusuyla geldi. Yani fark edemiyor. Fark etmesi gereken, alması gereken aslında bir ders var burada. Bunu fark edemediği için aynı döngünün içinden çıkamıyor. Çıkamadığı için bunun için çok fazla uğraşıyor. Bakın bunu da söyleyeyim. Şu anda hala bunlarla uğraşıyor. Ee, uğraşmış, hala da uğraşıyor. Ee, ne, işte nasıl söyleyeyim? Ee, işte belki kariyerinde bir şeyler yapıyor sürekli, bir yere gelebilmek için uğraşıyor, çabalıyor sürekli, olmuyordur. Ee, konfor alanıyla alakalı işte uğraşıyordur, bir şeyler yapmaya çalışıyordur, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyordur, olmuyordur şeklinde. Çünkü sürekli aynı döngüyü yaşıyor ve buradan çıkamadığını söylüyor. Artık E, ben kendimi unuttum. Bu yorgunluklarda, bu streslerde kendimi unuttuğum bir durum içerisindeyim diyor güncel enerjilerinde sevgili kovalar. Şu anda gerçekten o kadar çok yorgun, o kadar çok uğraşmış ki e, ben kendimi artık e, unuttum dediği bir enerji içerisinde aklınızdaki kişi tam da şu anda sevgili kovalar. Evet, gündeminde bunlar var. Bunlarla uğraşıyor aklınızdaki kişi. Peki mesajların ne yönde? Mesajlarını alalım şimdi. Bakalım size mesajları ne olacak aklınızdaki kişinin? Bunun için dokuz kart alacağım. Mesajlar için. Hadi bakalım. Mesajlarını alalım şimdi de. Neler söylersin? Mesajların ne yönde? Bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin. Kartlarım görünüyor mu? Evet, görünüyor. Tamam, güzel. Evet. Kartlarımızı aldık. Şimdi kartlarıma genel olarak şöyle bir baktığımda sevgili kovalar, kılınç üçlüsü burada da geldi. Şimdi genel olarak bir yorum yapmak istiyorum müsaadenizle, detaylara geçmeden önce. Ortak enerjilerde de kılınç e, e, üçlü e, durumları vermişti. Şimdi e, kesinlikle bu aklınızdaki kişi üçüncü kişiler yüzünden gerçekten size yaşattıklarından dolayı çok fazla bir kere pişman, bunu söyleyeyim. Çok fazla acı çekildiğini, e, bu üçüncü kişiler yüzünden size ne yaşattıysa bunların farkında olduğunu söylüyor. Kalbinizi çok derinden yaralandığını, kalbinizin paramparça olduğunu farkında. Yani e, bakın, buradaki kalp kırıklığı e, çok aşırıdır. E, nasıl bunu söyleyebilirim size, anlatabilirim? E, kalbinizi e, camdan düşünün. Elinizde camdan bir kalp var. İşte gökdelenin gerçekten en üstünde, tepesinde diyeyim. Oradan elinizdeki camı bıraktığınızda aşağı düştüğünüzde, düştüğünde tuzlu buz olur ya. E, gerçekten e, tabiri caizse bu şekildedir kalp burada.
Ee, çok çok acı var burada. Acıdan bahseder. Ve bunun toparlanması gerçekten e, çok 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 zordur. E, imkansız da olabilir tabii ki bazen. Şimdi e, detaylandıralım. Mesajlarını alalım size e, bu aklınızdaki kişinin sevgili kovalar. Şimdi burada Asa Şövalye, Şövalyesiyle geldi. İzninizle bir yudum çayımdan alayım. Yani burada size gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var aslında. Sizi görmek isteyen, eğer uzun zamandır bir iletişiminiz yoksa, görüşmüyorsanız, konuşmuyorsanız, sizi görmek isteyen, sizinle konuşmak isteyen, sizinle iletişime geçmek isteyen bir kişi. Fakat size yaşattıklarından dolayı ya da şu anda kendini çaresiz hissettiğinden dolayı, ki burada çaresiz olduğunu söylüyor şu anda, e, gelemiyorum. Yani e, nasıl söyleyeyim, bir an eli telefona gidiyordur, sonra geri çekiyordur şeklinde örnekleyebilirim bunu size. Şu anda bu durumda. E, ve diyor ki e, ben seni çaresiz bırakmış da olabilirim. Gerçekten bu ilişkide senin de elini kolunu bağlamış olabilirim bazı yaşanan durumlardan. Çünkü üçüncü e, enerjiler var. Üçüncü kişi durumları vardı burada. E, seni çaresiz bıraktım. E, senin elini kolunu da bağladım. E, bunun farkındayım. Sen bu ilişkide uzun soluklu bir ilişki olsun istedin. Sen bu ilişkide emek verdin. E, bu ilişkide gerçekten bana sahip çıkan, e, beni seven e, kişiydin. Ben bunları göremedim, bunları anlayamadım. Ben sana göre bu ilişkiye sahip çıkamadım. Yani e, sana göre derken e, bunu biliyor. E, bunu yapmanızı beklediğinizi biliyor ama bunu yapamadığını, yapmadığından bahsediyor bize. Bu yüzden bana öfkeli olduğunu biliyorum. Bu yüzden bana çok fazla kızdığını biliyorum. Bu yüzden benden bazen e, yani bu kelimeleri kullanmayı sevmiyorum ama gerçekten ondan artık nefret ettiğinizi bile düşünüyor bu kişile, kişi, e, aklınızdaki kişi. Ama diyor ben burada gerçekten e, seni çok seviyorum. E, aramızdaki sevgiyi, e, senin de beni sevdiğini biliyorum ya da e, buna inanmak istiyorum şeklinde geldi burada mesajı.
E, bunun için bir uğraş göstereceğinden bahsediyor. Yani iletişime geçeceğini, bununla alakalı planlar yaptığını, girişimler yaptığını, çok güzel şekilde size gelmek istediğini, sizin istediğiniz gibi size gelmek istediğini söylüyor burada ee, sevgili kovalar. Ee, üçüncü kişilerden bahsetmiştim. Bu yaşadığın acıları, şöyle söyleyeyim. Sana yaşattığım acıları, yaşadığımız acıları bitirmek, sonlandırmak istiyorum kılıç asıyla. Ee, gerçekten bizi aşağı çeken o durumları bırakmak istiyorum. Onları bırakıp e, sana gelmek istiyorum diyor. Seninle bir barış sağlamak istiyorum diyor. Çünkü ben seninle mutluydum kupa e, altılısıyla. Ben seninle mutluydum. Geçmişte yaşadığımız güzel günleri, mutlu olduğumuz günleri çok özlüyorum. Seni çok özlüyorum. E, o yüzden buraları iyileştirmek istiyorum. Sana bir e, hediyeyle e, ya da sana net bir şekilde gelmek istiyorum ki telafi etmek istiyorum diyor. Sana yaşattıklarımı, yaşadıklarımızı telafi etmek istiyorum diyor. Mesajı daha çok bu yönde arkadaşlar. Daha çok telafi üzerine bir özür, bir pişmanlık söz konusu burada ee, sevgili kovalar. Evet, mesajları bu yönde geldi. Bu aklınızdaki kişinin. Peki e, konuşturma kartlarımızdan da hemen kart alalım. E, karşınızda olsa tam da şu anda size ne söylemek isterdi? Buna da bir bakalım. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. İlk kartımı alayım. Aramızdaki engelleri aşabileceğimize inandığımız an tüm bu engeller yok olacak. Bakar mısınız ne kadar uyumlu geldi mesajlarıyla? Konuştuğu şeye bakın. Engeller olduğunu söylüyor. Ee, ne demiştik? Üçüncü kişilerden bahsetmişti. Ama biz birbirimize inanırsak, sevgimize inanırsak diyor burada, aşabiliriz. Ben buna inanıyorum. Ee, sevgimizle, aşkımızla bunları aşabileceğimize ben inanıyorum e, diyor. Şu anda inandığı, gerçekten e, bunu yapabileceğini düşündüğü için e, bunlar geliyor sevgili kovalar aklınızdaki kişiden. Hala aşıksak, sevgiyle birbirimize bakıyorsak neden ayrı kalmak zorunda kalalım ki? Yani çok fazla ayrı kalmak zorunda kalmış olabilirsiniz. E, bu olmak zorunda da değil. E, ama burada e, ayrılıktan hoşna, hoşnut olmayan, yani birbirimizi hala seviyorsak, birbirimize değer veriyorsak ayrı kalmayalım. Buna gerek yok. Bir araya gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var efendim.
Bir kart daha alıyorum. Aşkımız ilahi plan tarafından destekleniyor dedi. Bakın ee, şu da var. Bu aklınızdaki kişi inançlı bir kişilik olabilir. Şuna inanıyor da olabilir. Ne yaşadıysak yaşayalım, biz kadersel, kader e, olarak yaşadık. Kaderimizde bu vardı, biz bunu yaşadık. E, ya da ikinci şanstan da bahsediyor olabilir ya da işte şanstan bahsediyor burada kesinlikle. E, destekleniyoruz, kaderimizde birbirimizin, e, biz birbirimizin, e, biz, ay konuşamadım. E, biz birbirimizin kaderinde varız diyor efendim. E, alın yazısı e, yazılıyor. Yani alnımızın yazısı birbirimiziz e, dediği durum içerisinde bu aklınızdaki kişi. Bakın e, ezan okunuyor arkadaşlar. Ezana denk geldik siz de. E, ben ezanın maneviyatına, bereketine çok inanırım. Lütfen şu anda rica ediyorum, sizin için e, ne iyi olacaksa, neyi çok istiyorsanız en güzel şekilde olmasını dileyin. Şu anda dua etmenizi istiyorum. Videoyu durdurun. Şu an bir dua edin lütfen. E, dualarınız kabul olsun. E, ezanın dediğim gibi bereketi size denk geldi. E, karşı tarafta açılımdan e, genel anladığımıza üzere karşı tarafta bir telafi etmek isteği, karşı taraf onarma isteği, karşı taraf sizin sevginizi daha çok anlamış e, şeklinde geldi. Böyle göründü sevgili değerli kovalar. Evet efendim, e, şimdi sizin için bir mesaj almak istiyorum. Ee, sevgili abonelerime ve abone olacak olan canlarım için kendinize odaklanın. Ee, kehanet kartlarından mesaj almak istiyorum. Tam da şu anda açılımın üstüne bir mesaj alacağım. Bu açılımın üstüne ee, size mesajı ne olacak sevgili kovalar? Hadi bakalım. Bismillah. Oh, kabile dedi. Bir kart daha almak istiyorum buraya. Bir kart daha alacağım. Hazine adası dedi. Evet. Ee, şimdi şöyle. Kabile bize e, topluluktan bahseder, sosyalleşmekten bahseder. Sevgili kovalar, e, aynı zamanda astrolog olduğum için bunu söylemek istiyorum nacizane. E, sizler zaten e, yaratılışınız, e, sebebiniz şu. E, topluma hizmet, toplumsaldır efendim sizin. E, her hepimizin bir görevi olduğuna inanıyorum. Sizler de topluma göre Toplumsal <clears throat> toplum için, e, topluma hizmet için yaratılmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim, sizde inanılmaz bir zeka var. Bu zekayı işte toplum için kullanmanız e, istenilmiş. O yüzden e, bu yetenek sizde var. Bu yetenek size verilmiş. İşte e, Einstein Kova burcuymuş, böyle söyleyebilirim. İşte buluşlar e, yapan insanlar genelde e, Kova'dan e, çıkmıştır. O yüzden burada kendinizi topluma adamanız gerektiğini söylüyor olabilir. Bakın, e, durumunuza göre alın. <clears throat> Sosyalleşmeniz gerekiyordur. Eğer sosyalleşemiyorsanız, içinize kapanmış bir kovaysanız bunu asla yapmamanız lazım. Ee, siz dediğim gibi e, sosyalleşmeniz lazım. Topluma e, faydalı olacak bir, bir bireysiniz. Bunu yapabilirsiniz. Bu güç, bu yetenek sizde var. Ee, eğer bu durumlar duygusal olarak sizi aşağı çektiyse şu anda e, ne yapacağınızı bilemediğiniz bir durum içerisindeyseniz e, acilen e, sosyalleşin dedi bize kabile kartı efendim. Mesajı aslında bu yönde. Bir tane daha kart seçtim sizin için. E, Hazine Adası geldi. Bu da şunu söyler. Hayallerinizin olduğunu, bu ilişkiyle alakalı hayallerinizin olduğunu, e, hedeflerinizin olduğunu söyler. E, bakın bu konularla alakalı da size bir fırsat geleceğini söylüyor. E, dönüştürebileceğinizi, e, hayallerinizi yaşayabileceğinizi, hayallerinizin olacağını bu açılımla, bu aklınızdaki kişiyle alakalı e, bir fırsat geleceğini, fırsat yakalayacağınızı söyler bize. E, ikinci e, kartımızın mesajı da bu yönde sevgili kovalar. Umarım kalbinize dokunabilmişimdir nacizane. E, almanız gerekenleri almışsınızdır. Umarım bir nebze de olsa farkındalığınız olmuştur e, diye umut ediyorum sevgili değerli dostlar. Evet, açılımımız bu yöndeydi. E, uyumlanmak isterseniz abone olmanız yeterli sevgili değerli dostlar. Aboneyseniz de bir emoji, bir beğeni e, atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kolektife şifa olsun efendim. Başka başka açılımlarda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili kovalar.